herkese merhabalar kanalıma hoş geldiniz güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım 2 şiş çalışacağız videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size 3 numara şiş kullanacağım Alize'nin bebe yününü kullanacağım Evet modelin yapılışına geçelim ilmek atarak başlıyoruz bu şekilde ipi parmağımı doluyorum şişimi buradan geçiriyorum ipimi atarak ilmek çıkarıyorum modelimin ilmek sayısı 5 ve 5'in katları artı 1 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 16 ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle 1-2 sıra lastik yerini haroşa ördüm. Haroşamı da ters ördüm bu arada. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ters örüyorum. 1-2-3-4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir ilmek düz burası bir model ipi benden yana aldım tekrar 1 2 3 4 ilmek ters ördüm ipi markaya alıp bir ilmek düz örüyorum ipi benden yana alıp tekrar 1 2 3 4 ilmek ters kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzeyim devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Düz örüyorum. Yani düz görünen ilmeklerimi düz örüyorum. 2 3 4 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp ters ilmeği ters. Düz ilmekleri düz. Ters ilmekleri ters örüyoruz. Devam ediyorum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini şöyle örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. Ters örüyorum yine. Bir, iki, üç ve dört ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeği düz örüyorum. Tekrar dört ilmek ters. Bir, iki, üç ve 4 ilmeğim ters. ipi markaya aldım. 1 ilmek düz. 4 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. 4. sıra arka yüzdeyim devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Evet dördüncü sıramı da tamamladım. Beşinci sıra ön yüzeyim ve modelimizi şekillendirmeye başlayacağız. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana aldım. Ters örüyorum. Bir, iki, üç, dört ilmek ters ördüm ve ipi markaya aldım. Şöyle ilmeğin yönünü düzelteyim. Şimdi buradan ilmek çıkaracağım. Bakın şöyle sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beşinci boşluktan bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Şöyle bir üstten ilmek çıkardım. Tekrar bir doladım. Onun bir üstünden ilmek çıkardım. Bir doladım. Tekrar bakın onun bir üstünden ilmek çıkardım. Bu sefer dolamıyorum. Şişteki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. Ters örüyorum. 1 2 3 4 ilmeğim ters ve ipimi arkaya aldım. Şöyle ilmeğin yönünü düzelttim. Yine bakın sayıyorum 1 2 3 4 5. ara boşluktan bir ilmek çıkarıp uzattım. Bir doladım. Onun bir üstünden tekrar şöyle ilmeğimi çıkardım. Bir doladım. Onun bir üstünden yine ilmek çıkardım. Bir doladım. Bakın bir sonraki boşluktan ilmeğimi çıkardım. Şimdi dolamıyorum. Şişteki ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Ters örüyorum. Bir, iki, üç ve dört ilmeğimi ters örüp kenar ilmeğini de düz olarak örüyorum. Beşinci sırayı tamamladık. 6. sıra arka yüzdeyim. Aynı zamanda modelimin son sırası. Kenar ilmeğinden sonra yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 1 2 3 ve 4 ilmeğimi ters ördüm. İpi benden yana aldım. Şimdi bakın şurada artan ilmeklerimiz var. Bunların hepsini toplayacağım ve ters öreceğim. Şöyle hepsini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm ve modelimizi şekillendirmiş olduk bu şekilde. İpimi markaya aldım. 1 2 3 4 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Yine bakın şöyle göstereyim size. İlmeklerimin hepsini şöyle alıyorum. İçinden geçerek hepsini birlikte ters ördüm ve çıkardım. İpimi markaya alıp 1 2 3 ve 4 ilmeği düz örüp kenar ilmeğini ters ördüm. Modelimizi bir kez kurduk. Bakın şöyle. Modele bu altı sırın tekrarından oluşuyor. Modelde kaydırma yok. Aynı ilmeklerin üzerine aynı işlemleri yapacağız. Kısaca bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. aldım. Ters örüyorum. 1, 2 3 ve 4 ilmeğim ters ipim arkaya aldım bir ilmek yine düz aynı işlemi yapıyoruz ilk sırada yaptığımız gibi tekrar 1 2 3 4 ilmek ters ipim arkaya aldım bir ilmek düz yine 1 2 3 4 ilmeğim ters Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Bu arada bu işlemi 4 sıra olacak şekilde yapacağız. Yani ön arka olacak şekilde 4 sıra olacak. Sonra modeli tekrar yine bu şekilde şekillendireceğiz. Ben o kısmı kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet ben şöyle 4 sırayı tamamladım. Şimdi modelimize yaprak şeklini vereceğiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini şöyle örmeden alıyorum. İpi benden yana alıp 4 ilmek ters. 1 2 3 4 ilmeğimi ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Şöyle ilmeğimin yönünü düz. Devam ediyorum. Ee, bakın şuradan ilmek çıkaracağız. Şöyle şişimdeki e, ilmekle birlikte 1 2 3 4 5. ilmek. Şurası ilmeğimi çıkardım. Bir doladım. Bir üstten ilmek çıkardım. Tekrar bir doladım. Onun bir üstünden ilmek çıkardım. Bir doladım. Onun bir üstünden ilmek çıkardım. Bakın 1, 2, 3, 4. Şişimdeki ilmekle birlikte 5. E, şişimdeki ilmeği örmeden artık dolama yapmıyoruz ve şişimdeki ilmeği ördüm. İpi benden yana alıp bir 2 3 4 ilmeğim ters, ipi markaya aldım. Tekrar ilmeğimin yönünü şöyle düzelttikten sonra 1 2 3 4 şöyle şuradan bakın 5. ara boşluktan ilmeği çıkarıp uzattım, bir doladım. Onun bir üstünden ilmek çıkardım. Doladım tekrar onun bir üstünden ilmek çıkardım. Doladım bir üstten ilmek çıkardım burada dolamıyorum şişimdeki ilmeğimi düz örüyorum ipi benden yana aldım 1 2 3 4 ilmeğim ters kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım 6. sıra arka yüzdeyim modelimin son sırası 4 ilmek düz örüyorum kenar ilmeğinden sonra 1 2 3 4 ilmeğim düz ve ipi benden yana aldım. Şimdi burada bakın bu ilmeklerimi hepsini toplayacağım. Örüp bir ilmeği düz. İpimi arkaya aldım. Düz örüyorum. bir 2 3 4 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Tekrar bakın şöyle ilmeklerimi göstereyim size. İlmeklerin hepsini topluyorum. Hepsini birlikte ters örüp bir ilmeğe düşürüyorum. İpi markaya aldım. Düz örüyorum. 1 2 3 4 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım şöyle göstereyim size. Modeli birlikte iki kez kurduk ve modelimiz anlaşılır oldu. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. İlerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. E yine 2-3 sıra kadar haroşa ördüm ve haroşelerimi de ters ördüm. Modelimiz bu şekilde duruyor. E alt kısmına haroşa lastik yakışıyor. Arasında da haroşa olduğu için Dilerseniz bu şekilde kullanabilir ya da alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi de uygulayabilirsiniz. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.